Amerika Savunma Bakanlığı Pentagon, Afganistan'da Taliban örgütünün son bir buçuk ayda altı şehir merkezinde kontrolü eline geçirdiğini ve ülkedeki güvenlik durumunun hiç iyi yönde gitmediğini açıkladı. Pentagon sözcüsü John Kirby, gelişmelerden dolayı Amerika'nın büyük endişe duyduğunu belirterek, Afganistan kolluk kuvvetlerinin terörle mücadelede oldukça etkin olduğunu kaydetti. Afganistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise ülkenin güneyindeki Kandahar vilayetinin Dand, Zirey ve merkez ilçelerinde Taliban'a karşı hava saldırısı düzenlendiği kaydedildi. Saldırılarda kırk yedi Taliban üyesinin öldürüldüğü, yirmi beş militanın da yaralandığı bildirildi. Açıklamada saldırıda Taliban'a ait iki sığınak, bir araç, çok sayıda silah ve mühimmatın imha edildiği kaydedildi. Afganistan'ın kuzeyinde bulunan Samangan vilayeti İl Şura Vekili Muhammed Haşim Serveri, Taliban militanlarının pazartesi gece saatlerinde Aybek şehrine yönelik saldırılarını yoğunlaştırdığını söyledi. Çatışmaların ardından öğleden sonra vilayet merkezinin Taliban'ın eline geçtiğini ifade eden Serveri, güvenlik güçlerinin kent merkezinden geri çekildiğini belirtti. Serveri, Samangan'ın yedi ilçesinden üçünün hükümet güçlerinin kontrolünde bulunduğunu kaydetti. Afgan hükümeti otuz dört vilayet merkezinden yirmi sekizini hala kontrolünde tutuyor. Taliban'ın kontrolüne girdiği yerlerdeki ilk icraatlarından biri cezaevlerinde bulunan tüm mahkumları serbest bırakmak oluyor.